Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bir kartımız var. LG bulaşık makinesinin kartı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kısa devre yapmış. Müşterimiz kendisi getirdi. Kısa, kısa devre olduğunu söyledi. Kart hiçbir şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Zaten şurada bir led bildirimi var ve şurada bir buzzer var. Yani bu kart çalışmadığı zaman ekrana görüntü gelmez. Evet, tamiratını yapacağız arkadaşlar. Çalıştıracağız kartımızı. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz Eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.